Evet. Kameranın tuşuna basmayalı 6-7 ay oldu. Şimdi çok hızlı bir giriş yapacağım size. Dün savcılığa gittim. Şimdi karakola gidiyorum. Başıma bir şey geldi. Bunu videonun ilerleyen kısımlarında anlatacağım. Şu an çok alışık değilim videoya. Çok fazla zaman oldu çünkü. Bugün bir vlog çekeceğim. Artık bilmiyorum evin içinde mi olur, dışında mı olur. Spontan olacak biraz. Çok uzun zamandır video çekmiyordum biliyorsunuz. Çünkü korona dönemini o kadar kolay atlatmadık tabii ki. Havacılıkla ilgili çok fazla içimizde iştah kalmadı. Dolayısıyla bende bu iştah yokken size de bunu videolarla aktaramam. Doğru olmazdı. Bu yüzden ara verdim. Ara vermemin sebebi bu ama bundan sonraki hedefim tüm hızımla devam etmek. Her zaman söz veriyorum, tutmuyorum ama olsun. Sonra şimdi işte evet karakola gidiyorum. Bunu videonun ilerleyen dönemlerinde anlatacağım. Şu an çok vaktim yok. Şimdi bekleme odasındayım. İfademi alacaklar. Bekliyoruz. Çıkınca anlatacağım zaten. Evet arkadaşlar, ifademi aldılar. Şimdi arabanın içerisindeyim. Tabii ne olduğunu merak ediyorsunuz. Arabama vurdular. <laughs> Araba daha 200 kilometrede. Yeni aldım arabayı. Şimdi diyeceksiniz ki abi ne çok kaza yapıyorsun sen de. Arkadaşlar hiçbiri benim yüzümden değil. Hepsini tek tek açıklarım size. Bu nasıl oldu biliyor musunuz? Arabayı aldım. Daha ilk gün arabayı park ettim. Evimin önüne ilk defa park ediyorum. Park ettim. Her zaman senelerdir park ettiğim yer. Sıkıntı yok. Hep sedan arabayı da park ettim. Bu araba hatchback araba. Sabah bir uyandım. Camdan şöyle bir bakayım arabaya bakayım dedim. Gözüküyordu camdan. Baktım arabanın önüne vurmuşlar. Sonra indim. Özetleyeceğim, kısa keseceğim. Şimdi hasarı da göstereceğim size. Neyse kamera kayıtları falan filan aldım. Adama ulaştık. Dedim böyle böyle arabaya vurmuşsun. Olur dedim, insanlık hali. Ama dedim bir numara bırakabilirdin. Adam dedi işte ben de oradan geçiyordum, orada çok dardı falan filan. Vurmadım dedi. Bana da kayıtlar var, vurduğu gözüküyor. Dedim o zaman seni mahkemeye veriyorum. O da verirsen ver dedi. Zaten benim şirketim öder öderse dedi. Ben ödemem. Adam da şoför bu arada. Neyse işte 2 gündür onlarla uğraşıyorum. Dün ne güzel video çekmeye başlamıştım pilotlukla ilgili. İşte gelişmeleri anlatacaktım size. Sabah bu uyandım, dedim bir kahvaltımı yapayım sonra spora gideyim. Abi baktım arabaya vurmuşlar. Ya insan çok üzülüyor. Niye üzülüyor? Birincisi ya mala kıymet verdiğimden dolayı değil. Yeni almışım arabayı. İnsan tabii canı acıyor. Kaputta falan zaten şu anda hasar var. Farda çizik var. İşte göstereceğim zaten, tampon gitti. Çeki demirin orası gitti. Yeni arabada yani da ayıptır, günahtır ya. Ha olur da insan ya benim en çok kızdığım nokta ya insanların bu kadar çiğ olması. Ya nasıl bu kadar rahat olabilirsin ya?
Bu şekilde şimdi size hasarı göstereyim. Evet arkadaşlar, arabamız bu. Şöyle büyük kamyon çarpıyor. Burayı tamamen çiziyor. Çok derin bir çizik. Şu an nasıl belli oluyor bilmiyorum. Burayı sürtüyor buraya. Buradaki çeki demir şeyini koparıyor, kapağını. Far da bilmiyorum ne kadar belli oluyor ama çizildi. Sonuçta hani normal bir arabam olsa ya üzülmem çok ama yeni sıfır araba. İnsan üzülüyor tabii. Bu şekilde. Bir de sinir olduğum şeylerden bir tanesi, işte kime olayı anlatsam işte nazar var sende, kurşun döktür. İşte yok takipçin olduğu için oluyor, arabanı paylaşma. Abi ben şunu anlamıyorum. Ben buna kesinlikle katılmıyorum bu arada da. 1 milyon takipçisi olanlar ne yapıyor? Her gün takla falan mı atıyor arabalarıyla? Yani tamam, bir üzerimde bir şey var, bir uğursuzluk var, orası kesin, ona katılıyorum. Ama yani ben paylaşmayayım mı hiçbir şey? O paylaşanlar ne oluyor? Her gün bir olay mı yaşıyor? Bu böyle mi olmalı yani? Sabah uyanıyorsun, ilk park edişinden sonra arabana vuruyorlar ve adam pişkin. Suçunu kabul etmiyor. Kamera kayıtları var. Mahkemeye ver diyor. O kadar rahat ki ver mahkemeye diyor. Vermeyeceğimi düşünüyor. Ama verdim. Öyle. Yani tam da böyle video çekiyordum. Her şeyi hazırladım böyle. Kahvaltımı yapıyordum. Dedim şu arabaya bir bakayım. Sonra olanlar oldu işte. Yani dediğim gibi ben paylaşacağım abi. Ben paylaşmaya devam ederim. Yeni araba alırım, onu da paylaşırım. Keza paylaşmadım. Bu aldığım arabayı da paylaşmadım. Direksiyonunu paylaştım sadece. Yani bir videonun o da bir saniyelik kısmında. Hiç önemli değil abi, paylaşırım yani. Olacaksa sırf ben paylaşıyorum diye oluyorsa olsun zaten. Sıkıntı yok yani. Kötü bir şey yapmıyorum. Yani benim dini inanışıma göre de bunun ters olduğunu düşünüyorum. Niye paylaşma? O zaman evde oturalım yani. Hiçbir şey yapmayalım. Her paylaşan da zaten her gün olay yaşıyor. Bu şekilde bunu da ifade etmek istedim. Şimdi arabayı yaptırmaya gidiyoruz. Umarım 1-2 gün içerisinde çıkar araba. Bu şekilde kendi cebimden yaptıracağım bu arada. Sonradan artık adamdan alınca da yerine koyarız.
Audi alıyorduk. Sabah 340 dedi.
Bir de çok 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 yapıyor biliyor musun?
Sabah.
Abi bu ahlaksızlık bu. Bu bok yerine yazacaksın, buraya vereceksin adamın parasını.
Abi öyle. Öyle.
Değil bunlar.
Değil abi, yok.
Coşkun abi selam ver kameraları.
Selamünaleyküm.
<laughs> Kanka gel şuraya.
Abi süper ya.
<laughs> Kanka ben mi pilotum, sen mi pilotsun? <laughs> Bak arkadaşlar, benim arabam Peugeot. Ah, bu arkadaşın arabası. Kanka sen ne iş yapıyorsun ya?
Kardeşim yazılımcılar daha çok kazanıyormuş.
<laughs> Arkadaşlar pilotluğu bırakın, yazılımcı olun direkt.
<laughs>
Yani gerçekten çok güzel olmuş. Ferdi de yeni aldı arabayı. Biraz modifiye ettirdi. Çok bir şey değil ya, değil mi? Küçük küçük değişiklikler.
Yo, çok küçük şeyler tabii canım.
Ya.
3-5 bir şey. Arkanda su var ha, basma onu.
Oğlum gerçekten baksana, yarası kapakları çok iyi oldu. Karşıdan baksana.
Evet, güzel güzel, çok güzel. Yani araba genel olarak iyi oldu. Benimkinden güzel değil ama.
Kardeşim seninkisi hava rengi ya. Efsane. Seninkine de modifiye yapacağız.
Arkadaşlar Ferdi benim liseden arkadaşım. Kaç yıl olmuştur kanka?
Kanka bir 10 yıl olmuştur herhalde.
Aynen 10 yıl olmuş olabilir.
Ha.
Yaşlandık sonuçta.
<laughs> Öyle deme be kardeşim. 29 daha bitmedi.
Oğlum bittik lan. 30 oldum neredeyse ya.
Saçmalama oğlum. Erkek zaten 30 yaşından sonra <laughs>
Şöyle bir şey var ama. 20 mesela 28 yaşından itibaren başlıyorsun 30 oldum 30 oldum. Ağzına böyle şey oluyor, yerleşiyor laf.
yerleşiyor.
Ben 28 yaşından beri 30 oldum diyorum. Ama şaka maka olacağız. Neyse arkadaşlar, şimdi arabayı bıraktık. 2 gün sonra falan alacağım arabayı. Şimdi Ferdi'nin evine doğru gidiyoruz. Bir şeyler falan yeriz. Sonra ben eve geçerim. Sonuçta bu videonun asıl amacı nasıl kaza yaptığımı anlatmak değil. Pilotlukla ilgili sizlere bilgi vermek. Daha doğrusu benim eğitimim ne aşamada, şu an ne zaman eğitime başlayacağım.
Bilmiyorum, bakalım artık her sabah ton balığı.
Benim ton balığım azaldı. Ben de almam lazım.
Ben 3 koli aldım ben. Zam geliyor. Geçen 180'e al 3 koli daha aldım.
3 koli mi aldın, 2 koli mi aldın? Ciddi misin?
Oğlum 180'e al 180'e aldığımız şey 350 lira olmuş.
<laughs> Bir koli mi aldın?
300'e iki katına çıkmış.
Abi ton balığı stokluyoruz ya. Böyle bir şey olamaz.
O yüzden stoklarım indirime girmiş.
Ama bende var. Benim sipariş geçmişinde var. Böyle bir ara 160 lira. Sonra 200'e fırlıyor. Sonra işte 200, 250 lira, 260 lira. Şu an kaç?
İlk 110'la başladık. Şu an 300.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Şu an 300.
Yani spor, bugün spora gider miyim bilmiyorum ya. Şu videoyu tamamlamak daha güzel olur.
Ya sen
Gerçi sporda video da çekebilirim ama şu anda formum çok müsait olmayabilir.
neticede vlog değil mi ya? Sen gün içerisinde ne yaptıklarını anlatacaksın yani.
Yani doğru. Belki biraz çekebilirim sporda. Evet, otobüse bindim. Bir iki gün arabasız kalacağız. Şimdi eve doğru gidiyorum. Sonunda eve geldim. Evet, şimdi ne yapsak ne yapsak? Direkt pilotlukla ilgili konuya mı girsem? Ya da dur. Bayağıdır İngilizce ile ilgili sizlerle trik paylaşmıyorum. Biraz onunla ilgili konuşalım. Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz benim neredeyse 2 sene oldu. 2 senedir hiçbir şey yapmıyorum. Pilotluk namına. Dolayısıyla İngilizce de konuşmuyorum. Bu çok kötü bir şey. Yani ne kadar İngilizce biliyor olsanız da pratik bir zaman sonra gidiyor arkadaşlar. Sonuçta bunu bir içi su dolu kova gibi düşünün. Altında delik var sürekli. O su boşalmaya devam ediyor. Yani suyu, kovayı doldurmanız gerekiyor. Yani İngilizce practice sürekli olması gerekiyor.
Ben de 2-3 gündür başladım birazcık çalışmaya. Tabii ki gramer falan çalışmıyorum ama şey yapıyorum. Gündelik konuşmamı ilerletebilmek için aslında bildiğim ama konuşurken aklıma gelmeyen şeyleri yazıyorum. Şimdi sizler onlardan bahsedeceğim biraz. Bilgisayarda açıldı zaten. İlk başta kullanacağınız uygulamayı göstereyim. Şu an kafam çıkmıyor herhalde. Evet. Bir tane uygulama var. Bunu daha önceki videolarda da bahsetmiştim. Hemen ona girelim. Şimdi gerçi size göstereyim direkt. Evet, netledi mi? Netledi. Okey. Arkadaşlar bu uygulamanın adı Language Reactor. Tamam mı? Bu ücretsiz bir uygulama. Herkes Chrome'una ekleyebilir. Zaten 30-40 saniyelik bir kurulum var. Peki bu uygulamanın amacı ne? Arkadaşlar Netflix gibi platformlarda çift altyazı izleyebiliyorsunuz. Çift altyazının olayı ne size? Günlük rutin kullanılan phrase'leri böyle defterinize not edebilirsiniz. Ya demin de dedim ya, hani bazen yani İngilizce kesinlikle biliyorum. Evet, anlayabiliyorum ama onu konuşmamda kullanmıyorum. Ve bunun olayı arkadaşlar yazmanız gerekiyor. Tek şey, biraz daha aşağı indireyim. Bakın mesela. Bir tane bir şey yakalamaya çalışalım birlikte.
Chandler's coming, and he says he has like this incredible news. So when he gets
Mesela ne diyor? Chandler geliyor diyor. Chandler'ın çok güzel haberleri var. Mesela bir ortama girerken arkadaşlarınızla buluştuğunuzda bunu söyleyebilirsiniz değil mi? Söylenecek phrase'lerden biri. I have incredible news for you guys. Mesela böyle cümleye giriş yapabilirsiniz. Yani mesela bu konuşurken aklınıza gelmez ama yazarsanız, böyle arada da tekrarlarsanız günlük konuşmalarınıza bu şekilde kelimeler katabilirsiniz. Şimdi devam edelim. Bu sahnede de Chandler terfi alıyor arkadaşlar ama işten çıkıyor. Onlar da tabii ki şaşırıyor. Ondan sonra şunu söylüyor Chandler.
So, I quit.
Why? Why?
Why? This was supposed to be a temp job.
Evet arkadaşlar, supposed to be kalıbı bu günlük konuşmada çok fazla kullanılıyor. Yani Chandler burada diyor ki yani ben buna kısa süreli bir iş olarak bakıyordum. Supposed to be kalıbı bekleniyordu, öyle olması bekleniyordu anlamına geliyor. It's supposed to be like that. Aynen bu şekilde olması gerekiyordu. Mesela bu şekilde de kullanabilirsiniz. Bir sürü kullanım şekli var. Bunu mutlaka günlük konuşmalarınıza ekleyin ve defterinize yazın. Bu son sahnede arkadaşlar Monica herhalde bir iş görüşmesi falan yapıyor. Şu an tam hatırlamıyorum. Görüşmenin iyi gidip gitmediğini soruyor diğer kız. Biz mesela gitmek fiilini kullanıyoruz. Onlarda da go kullanılacağını düşünmeyiz aslında. Ya başka bir şey vardır mutlaka ama bakın ne kullanılıyor.
The meeting with that guy went great. So, The meeting with that guy went great.
Bir daha alalım. Yani went great diyor. İyi gitti mi diyor aslında. Türkçedeki çeviriyle aynı. Yani şunu demeye çalışıyorum arkadaşlar. Mutlaka böyle dizileri sadece sırf hikaye dinlemek için, öğrenmek için izlemeyin. Bir dakika dönerek konuşayım. Normal tabii ki dizi izleyebilirsiniz ama kendinize bir tane daha dizi belirleyin İngilizce öğrenmek için. Onu durdura durdura aynen benim bu şekilde yaptığım gibi izleyebilirsiniz. Mesela ben burada notlar alıyorum. Size göstereyim şuradan.
Mesela ne yazmışım? Gözükmeyebilir de buradan okuyayım. He didn't mean it diyorum mesela. Aslında ne demek bu? Öyle demek istemedi. Mesela bunu çok kullanırız. Ya öyle demek istemedim. I didn't mean it. Ondan sonra başka ne yazmışım? Mesela birisiyle aynı fikirdesiniz. Ne yazmışım? We are on the same page. Aynı sayfadayız. Aslında Türkçe çevirisi. Ama anlamı ben de seninle aynı fikirdeyim. Aynı şeyi konuşuyoruz. Aynı şeyden bahsediyoruz. Mesela why don't you say kalıbı. Why don't you say? Neden şunu söylemiyorsun? Neden şunu yapmıyorsun gibi. Mesela diyelim ki kendine çok fazla yükleniyorsun. Kendine çok fazla yüklenme diyeceğiz. You are putting too much pressure on yourself diyebilirsin. Bunları arkadaş çeviride aklınıza gelmez bunlar. Bunları bir şekilde aklınıza sokmanız lazım. Öbek öbek sokmanız lazım. Ya bir İngiliz bir Amerikalı konuşurken bunları çevirmiyor tabii ki. Bunlar beynine yerleşmiş. Bizim de bu şekilde yapmamız lazım. Mesela başka ne var? All I think about is you. Tek düşünebildiğim şey sensin. Tek seni düşünüyorum. Bunu niye yazdım bilmiyorum ama. Ondan sonra how often does that happen? Bu ne sıklıkla oluyor mesela? Mesela bunu şey yaparsın. O kalıp nasıl, does nereye geliyordu, how'u nereye atıyorduk falan. Sormuyorsun. Tak arkadaşlar kafaya atınca oluyor. Başka başka. Mesela I hear what you're saying. Ne demek? Gelmeye çalıştığın noktayı anlıyorum. Ne demek istediğini anlıyorum aslında. I hear what you're saying. Gibi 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 bunları arttırabilirsiniz. Bakın ben ne kadar yazmışım. Bir sayfa oldu herhalde da. Öyle gördüğüm şeyleri yazıyorum. Mutlaka bunu şöyle bir ay boyunca bir yapın, sonra yorumlara bırakın işe yarayıp yaramadığını. Ben de şu anda bile yaramaya başladı. Neyse İngilizce mevzusu bu kadar. Çok fazla uzatmayalım. Şimdi de eğitimle ilgili bir şeyler söyleyeyim. Ondan sonra artık videoyu bitiririz. Evet, zannediyorum. Tamam. Evet arkadaşlar, geldik en önemli noktalardan birisine. En azından benim için çok önemli. Şöyle anlatayım. Bilmeyenler için bir girizgah yapayım. Arkadaşlar ben pilotaj eğitimi aldım. 2 senelik eğitimde lisansımı elime aldım. Daha sonrasında tip eğitimine, yani yolcu uçağına eğitimimize başlayacakken birden pandemi araya girdi ve o gün bugündür tam 2 senedir yatıyoruz. Hiçbir şey yapmıyoruz. Şirketimiz, Türk Hava Yolları'ndayım bu arada. Şirketimiz bize belirli bir maaş yatırıyor. Mağdur etmiyorlar. Sigortamız devam ediyor, bilet haklarımız devam ediyor, sosyal haklarımız, otel haklarımız, her şey devam ediyor. Onlarda hiçbir sıkıntı yok. Sadece bekliyoruz. Her insanın beklediği gibi diyebilirim. Bu süreçte peki ne yaptım ben? 2 senelik süreçte. Böyle kendimi geliştirdim, 3. dili öğrendim, 4. dili öğrendim diyemem kesinlikle. Şunu da parantez açmak isterim. Zaten videoda İngilizceden bahsettim. 2 senedir İngilizce ile ilişkim yoktu. Sadece son 2 hafta önce bir arkadaşlarımız geldi. Onlarla tamamen İngilizce konuştuk. Orada birazcık hissettim. Bir Birazcık bir tozlanma vardı. O tozlanmayı zaten ikinci, üçüncü gün aldık ama yine de gidiyor arkadaşlar. Ben de tekrar ders çalışmaya başladım. Demin bahsettiğim gibi kesinlikle İngilizceyi boş geçmemek gerekiyor. Bu bizim için çok önemli. Onun dışında ne yaptım? Eşime, dostuma vakit ayırdım. Aileme vakit ayırdım. Bir ara bir yerde çalıştım arkadaşımın yanında. Emlak şirketinde. Onun dışında pek bir şey yapmadım açıkçası. Gezdim, tozdum yani. Çünkü psikolojik olarak da çok da iyi değildik şimdi açıkçası. Yani sen birden şöyle söyleyeyim size. Her gün uçuş vardı arkadaşlar. Her gün. Yani ve gece uçuşları, sabah uçuşları, yani nefes almadan uçuyorduk. Öyle bir temponun içerisinden tak birden bir boşluğa, uzay boşluğuna girdik 2 senelik. Bu da tabii ki bizi hissizleştirdi. Peki eğitim ne zaman başlayacak derseniz, şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Bize kesinlikle official bir bildiri gelmedi. İşlerin güzelleştiğiyle ilgili şeyler var, kanıtlar, onlardan birazdan bahsedeceğim. Ama içeriden aldığımız bilgilere göre, yani eş dosttan, yani Aralık ayında başlama ihtimali var. Şu anda Kasım ayındayız. Kasım ayının ortasındayız. En fazla bir ay, 1,5 ay sonra eğitime başlamış oluruz. Eğitim dediğimde dediğim gibi yolcu uçağının eğitimi bu 4 ay falan sürecek diye düşünüyorum. Biraz daha sıkılaştırmışlar eğitimi. 4 ayın sonunda da tabii ki yolcularla uçmaya başlayacağız. Yani düz hesap şöyle söyleyeyim size. Bir dahaki senenin yazında artık baya baya uçuyor olacağız yolcularla. Bu benimle ilgili en önemli gelişme aslında. Bunu tabii ki bu biraz daha çok daha önceden belli oldu ama ya işte kendimi hazır hissetmiyordum videoya çekmek için. Şu an zamanı şimdiymiş. Neyse. Peki sorarsanız bana mutlu musun yoksa mutsuz musun, ne hissediyorsun? Arkadaşlar açıkçası yani gülümsemedim bile. Yani çok mutlu olmadım. Mutsuz da olmadım. Bu süreç beni tamamen hissizleştirdi. Asla ama asla ilk günkü sahip olduğum heyecan yok. İnsanoğlunun belki de şeyinde vardır yani nasıl derler, ruhunda olan bir şeydir. Hiçbir şey ilk günkü kadar heyecanınızı koruyamıyorsunuz. Kız arkadaştan örnek vereyim. Öyle oluyor her zaman. Örnek <laughs> yanlış olmuş olabilir de. Neyse. Yani bu şekilde. Tabii ki ben zaten bu işe girerken mülakatta da aynısını söyledim. Ben bu işe profesyonel olarak bakıyorum. Ben bu işi yapabileceğimi düşündüğüm için, devam edebileceğimi düşündüğüm için buradayım. O heyecan da eğitim boyunca gelir diye düşünüyorum. Şu anda sonuçta havacılıkla ilgili hayatımda hiçbir şey yok. Dolayısıyla normal. Onun dışında ama bu arada kesinlikle sizin moraliniz bozulmasın. Bu iş sizi uzaklaştırmasın yani. Bu benim söylediğim şeyler.
Sonuçta ben de kolay bir süreç atlatmadım. Hala da devam ediyor süreç. Ha, bir de şey söylemek istiyorum. Şimdi bu 2 sene bekleyenler var ya, yani ben de dahilim. Bunları arkadaşlar 3 gruba ayırıyoruz. Daha iyi anlamanız için özetleyeceğim size. Bunlardan birinci grup uçuş okulunda halen okuyor olanlar, eğitim alıyor olanlar. İkinci grup benim grubum. Yani okuldan mezun olmuş, elinde lisansı ile birlikte tip eğitimini bekleyenler. Bir de üçüncü grup var ki arkadaşlar, bu üçüncü grup artık lisansı eline almış, tip eğitimine başlamış. Tip eğitimde belli bir yere gelmiş. Sonra pandemi patlamış ve geri gelmiş olanlar. Yani 3 ayrı grubuz. Şimdi eğitimi alma sırası da şu şekilde. Siz de takdir edersiniz ki tip eğitimi yarıda kalanlar 3. grubu ilk başta aldılar. Bunlar bitti arkadaşlar. Şimdi bunların tip eğitimleri başlayacak. Hepsi tarihini aldı. Hepsi tazeleme uçuşlarını uçtu. Tazeleme uçuşunu da şöyle anlatayım. 2 senedir uçmadığımız için lisansımızı tazelememiz gereken belli 3,5 saatlik bir uçuş var. Simülatör dahil 5-6 saat oluyor. Bunları tamamlayıp lisansımızı tazelememiz lazım. Yani bizim şu anda lisansımız askıda mesela. Sonra biz geliyoruz. Tip eğitim yarıda kalanlardan sonra. Şu anda ilk sırada olan grup biziz. Yani ilk bizi çağıracaklar. O yüzden 1-1,5 ay sonra başlama ihtimalimiz çok yüksek. Diğer grup ise işte halen zaten onların eğitimleri devam ediyor. Onların eğitimi de yarıda kalmıştı. Onlarlık bir durum yok zaten. Onlar normal süreçlerine devam edecekler. Hala eğitimleri devam ediyor. Yani arkadaşlar durum bundan ibaret. Bununla ilgili bir video yapmak istedim. Durumumu sizlere açıklamak istedim. Çok uzun zaman olmuştu. Umarım bundan sonra daha eğlenceli videolarla daha devam ederiz. Başka söyleyecek bir şeyim var mı? Şöyle düşünüyorum. Hiç hazırlık yapmadım. Direkt böyle bastım tuşa, konuşmaya başladım. Bu şekilde arkadaşlar, çok da uzatmak istemiyorum videoyu. Bakıyorum 9 dakikadır konuşuyorum. Daha videonun geri kalanı var. Kim bilir kaç dakika olacak. Sizleri seviyorum. Instagram'da ve YouTube'da tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.